Arkadaşlar da diyeyim. Okey. Size çok hızlı bir şekilde bunu söylemek istiyorum. Çünkü ben sadece kendimde böyle bir durum var zannediyordum. Aslında zannediyordum değil de varsaymak istiyordum ki öyle. Çünkü hani varsaymak istemiyorum. <laughs> Böyle hani ben her şeyi biliyorum gibilerden ama insan hissediyor doğrusunu söylemek gerekirse. Neyse, sonradan öğrendim ki bu gerçekten hani başkalarında da olan bir şey. Şu sıralarda, yani bu hafta sonu mesela bayağı yorgundum. Dün pratik olarak bayağı bir uyudum. Uyanamadım diyeyim yani. Felaket ilginç rüyalar gördüm. Hani bütün gece uyudum. Sonra pazar günü bütün gün uyudum. Sonra <laughs> pazar gecesi gene bütün gece uyudum. Yani uyumakla meşguldüm ve çok ilginç rüyalar görmekle meşguldüm. Böyle şeyler oluyor olabilir size de. Çünkü bu sadece bana olan bir şey değilmiş. Bunu başkaları da teyit edince dedim bunu paylaşmam lazım benim. Çok yorgun hissedebilirsiniz kendinizi. Benim için öyleydi. Felaket bir yorgunluk var üstümde. Bu yani vücudumuza dikkat etmemiz lazım. Bunun için de özellikle çiğ sebze, meyve tüketmekte büyük fayda var. Hazır yemeklerden mümkün oldukça uzak durun ki aslında bu da olabilir yani bir şekilde çekebilir sizi acı, abur cubur. Vücudunuzu dinleyin. Benim sevgili halamın çok güzel bir lafı vardı. Kendi doktorun kendin olacaksın diye. Çok bilgece bir laf bence. Doğrudur bu. Kendi doktorunuz kendiniz olmak zorundasınız. Fakat dediğim gibi yorgunluk olabilir, rüyalar çok canlanmış olabilir, canlı rüyalar görüyor olabilirsiniz, uzun süren rüyalar görüyor olabilirsiniz. Hani %100 ben bu olayı yaşamıştım anları var, dejavu dediğimiz. Bu tür bir an olabilir. Ben bu anı daha önceden yaşadım. Bu sahneyi daha önceden yaşadım anı olabilir. Veya daha bir aşinalık, bilinirlik hissi. Sanki rüyanızda daha önce gördüğünüz gibi. Genel bir his.
Dejavu'da hani pratik olarak her nokta örtüşüyor. Bu aşinalık hissinde ki şu sıralarda oradan geçebiliriz. Aşinalık hissinde daha çok genel bir his ya da genel bir ambiyans, genel bir benzerlik olabilir. Çünkü açıkçası zaman çizgisi atlamaları yaşıyoruz. Bu zaman çizgisi atlamalarında çok benzerlikler, örtüşmeler oluyor. Rüya ile gerçeklik arasında gidip gelme hisleri yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü <laughs> eğer bu konulara aşina değilseniz ben size anlatmaya çalışacağım. Ama aşina olanlar biliyor. Gerçekten özellikle bakın şeyi okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Bu Carlos Castaneda'nın kitapları var. Sanırım o kitaplardan bir tanesinde bahsediyordu. Felaket ilginç kitaplar. Farklı bir gerçeklik diye bir kitabıyla başladı. 13 tane ayrı kitap yaptı. 13. kitap böyle film seyreder gibi okuyordum. İnanılacak gibi değildi. Carlos Castaneda'nın kitaplarında bahsettiği bu farklı gerçekliklere geçişler noktaları oluyor. Fakat hani dünya olarak da bu farklı bir gerçekliğe geçiyoruz. Onun içinde of, abart, neresinden tutayım bunu? <laughs> Karanlık elemanlar kendi dünyalarına götürmeye çalışıyorlar bizi. Onun için de başımıza her türlü karanlık şeyleri sokmaya çalışıyorlar. Oysa biz insanlar içimizde o iyilik taşıyan varlıklarız, ruhu olan varlıklarız. Bu ruhlar yaratıcıya bağlı varlıklar. Dolayısıyla bizim asıl içimizde <laughs> istediğimiz güzel bir şeye gitmek, cennet olarak tanımladığımız ortamlara gitmek. Bunu bir antiparantez olarak sokayım. Bu geçiş araya bunu sokmak istedim. Çünkü şu anda bir yani şu sıralarda gerçekten bir şey yaşıyoruz. Bu hani çok uzun zamandır söyleniyordu ama hani bariz bir şekilde de küresel olarak da bir geçiş yaşıyoruz. Bunlar hiçbir zaman beyaz, siyah, ya hep ya hiç, evet, hayır değil. Değişik boyutları var ve asıl hani bir yerde vurgulamaya çalıştığım bu videoda bunu öne sokacağım, bu küçük klibi.
Bu değişiklikleri algılamayı öğrenmemiz ve bu değişikliklerde manevra yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Gerçeklikte bazı şeylerin atladığını görebilirsiniz, bazı şeylerin değiştiğini görebilirsiniz. Hislerinizle gerçeklik arasındaki farklar uçuşabilir. <laughs> Deli değilsiniz. Çünkü pek çok insan aynı şeyi yaşıyor. Demek ki hani gerçeklikte bir oynama olmaya başlıyor. Ya da biz farklı bir gerçeklik kavramının bize oturtulmuş olduğunu ve bunun aslında <laughs> gerçek olmayan suni bir gerçeklik, yapay bir gerçeklik olmuş olduğunu, asıl gerçekliğin farklı olduğunu görmeye başlıyoruz. Bunlar çok irdelenecek konular ama uykuda eğer rüya yaşıyorsanız bilin ki farklı gerçeklikler var. Bunlar sadece halüsinasyon değil. <laughs> İşler karışık. <laughs> Bunların hepsini dikkate alın. Bol su için, taze yiyecekler yemeye çalışın. Bunun dışında çok ilginç bir şey, biraz farklı bir dünyaya geçtik. Yani bunu sadece yaşayan ben değilim, başkaları da yaşıyorlar. Teyit edildikçe cesaret bulup sizlerle paylaşmak istiyorum bunları. Çünkü hani herkesin bilmesi lazım. Yaşadığımız şeyler ne durumdan geçiyoruz? Bunu fark edersek daha kolay geçeriz bu süreçlerden. Çünkü açıkçası yani <laughs> hani bir doğum sürecindeyiz, bir doğuş sürecindeyiz. Farklı bir yaşama, farklı bir varoluşa, farklı bir oluşa, farklı bir bilinç seviyesine geçiş sürecindeyiz. Bunların ne kadar farkında olursak o kadar egolarımız ve zihinlerimiz panik atak yaşamayı bırakıp biraz hani arka planda dur bakalım ne oluyormuş diyebilir ve ruhumuz da daha doğrusu biz hani ruhumuza izin verip bir dakika ego ve zihin sen biraz arkada dur, bilmediğin noktalardan geçiyoruz, ruh bunları daha iyi biliyor, biraz daha bilinçli bir şekilde bunlardan geçebileceğiz, sen bir sus hele diyebiliriz egolarımıza ve zihinlerimize. Çünkü açıkçası hiç bilmediğimiz noktalardan geçiyoruz. Şu da başınıza gelebilir ki bu asıl önemli olan nokta bence.
Şöyle söyleyebilirim herhalde. Kalp açılımı yaşıyoruz. Şimdiye kadar nefret ettiğiniz ya da hani çok büyük problemleriniz olduğu kişilere karşı o kızgınlıklarınızı, nefretlerinizi, kötü hislerinizi bir şekilde unutmaya başlayabilirsiniz. Yani sanki o yok gibi ya da yani şöyle söyleyeyim, bir rüyada mesela farz edin Ayşe ile sıkıntınız var. Ayşe hani gündelik hayatınızda size sıkıntı veren bir insan ama o rüyada siz Ayşe ile bir şekilde iyi geçindiğinizi görüyorsunuz. Bunu gerçek hayatınızda yaşıyor olabilirsiniz. Bir rüyada gibi. Bir şekilde Ayşe ile ilişkim daha iyi. Allah Allah. <laughs> Lütfen o noktada ya hayır değildi tribine girmeyin. Okay? Kafasına girmeyin. Olayına girmeyin. Bırakın olay güzel haliyle gitmeye devam etsin. Okay, lafım kesildi, kusura bakmayın. Bırakın olay güzel haliyle gitmeye devam etsin demiştim. Gerçekten hani geçmişiniz hakkındaki bilgiyle bu böyle değildi deyip geçmişinizi şu anınızın üstüne örtmeyin. Anlatabiliyor muyum? Yani geçmişinizi geri getirmeyin. Ama elbette ki şöyle bir durum da var. Yani narsistlerle çok meşgul olan insanların veya hani o sıkıntı yaratan sizi Ayşe ile <laughs> devamlı sıkıntınız olan bu kişiyle, yani siz biliyorsunuz Ayşe'nin böyle bir huyu var, Ayşe'nin böyle bir durumu var. Ama Ayşe de aynı şeyden geçiyor olabilir. <clears throat> Şimdi olay ne? Burada biraz şey yapmamız gerekiyor. İkili oynamamız gerekiyor. Bu iki yüzlü oynamaktan bahsetmiyorum. Okey, arada dağlar kadar fark var. İki yüzlülükten bahsetmiyorum ama ikili oynamaktan bahsediyorum. Yani hani <laughs> dur bir bakayım durum nasıl gidiyor. Şimdi narsistlerle olan ilişkilerimizde ki narsizm her zaman söylemeye çalıştığım gibi yani standart bir böyle hani abartılmış egodan psikopatik çok ciddi sıkıntılı hale, karakter bozukluklarına, psikopatiye kadar gidebilen bir durum. O yelpazenin içinde çeşitli boyutlar ve çeşitli durumlarda da çeşitli aktif kişilikler açığa çıkabiliyor.
<laughs> Öyle siyah beyaz değil ne yazık ki bu durum. Onun için her zaman kendi yargılarımızı kullanmamız lazım. Çok da ilginç bir olay. Yani aslında güzel bir olay. Bizi daha akıllı olmaya iten bir olay. O açıdan bayağı güzel. Yani resmen seyret Mevlam neyler neylerse güzel eylere geliyoruz. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Yani hani bir kenarda bir dakika ben biliyorum Ayşe böyleydi. Hani benim şimdiye kadar yaptığım Ayşe hakkındaki tanımlar böyle böyle böyle. Ama şu an Ayşe şöyle şöyle davranıyor. Ve ben Ayşe'de de bir farklılık hissediyorum. Ayşe sadece böyle davranıyor değil. Çünkü daha önceden böyle davrandığı, tekrarladığı olaylar filan hissediyorum. Onda da bir değişiklik olmakta olduğunu hissediyorum. Davranıyor ve ben bu durumu da rezil etmek istemiyorum. Hani eski şeyleri temcit pilavları gibi böyle getirip yani bunun içine o eski pislikleri, o eski negativiteyi sokmak istemiyorum. Bu pozitif noktada tutmak istiyorum. Bir bakalım olacak mı? Anlatabiliyor muyum? Yani bir yandan tedbirli olup bir yandan benim şimdiye kadar uğraşmak zorunda kalmış olduğum karakter, profil buydu. Hani her zaman bir tetikte durayım, bir bakayım. Ama bu tetikte durmayı ona empoze etmeyeyim. Arada dağlar kadar fark var. Bir şeyi empoze ettiğinizde, yani kardeşim sen böylesin dediğinizde olay kapanır, biter gider. O kişi öyle da, çünkü arada bir de hani bilinçaltı iletişimi var, kuantum iletişim var. Belki de sözel ya da vücut dilinizle kaçırdığınız bir ifade var. Karşınızdaki de aptal değil, hayvanlar bile aptal değiller. Özellikle kediler yani bu konuda süper bir eğitmen. Sizin düşüncelerinize göre tepki verirler. Sizin beklentilerinize göre tepki verirler. İnsanlar da öyle aslında. Dolayısıyla hani o beklentiye, ya sen tamam şimdi cici davranıyorsun ama eminim bunun altından bir çıkarın vardır ya da işte 2 dakika sonra ben bir yumuşayayım, 2 dakika sonra sen gene işte eski şeyleri, numaraları çekeceksin gibi bir beklentiye girmeyin.
Orada hazır durun, yani eliniz kılıcınızda dursun. <laughs> Çünkü kendinizi savunmanız lazım. Siz hiçbir zaman kimseye kurban değilsiniz, tamam mı? Kurban zihniyeti yok. Yani kabul ediyorum ben kurban olayım diyorsanız sizin bileceğiniz şey. Ama Allah sizi kurban olmak için yaratmadı. Sizin özünüzde kurbanlık yok. Sizin özünüzde ilahi bir güzellik var. İlahi bir güç var. İlahi bir ışık var. O ışığa, o güce, o güzelliğe saygı duyarak kurban olmaktan ne denir? Uzak, ben onu kabul etmiyorum sözünü kendinize söyleyerek, ona o duruşta durarak o olayı kapatmanız gerekiyor. Eğer ki <laughs> hani bunu yapmak istiyorsanız. O duruşu gösterdikten sonra, kendinize o saygıyı gösterdikten sonra evet tabii ki bir kendinizi savunmanız gerekiyor. Ama her zaman dendiği gibi kime, ne zaman ve nasıl kızacağını, nasıl tepki göstereceğini bilmek bilgeliklerin başında gelen bir şey. Şimdi tabii ki bu hani her türlü dünyevi çatışmalar için geçerli. Yani kızgınlık değil sadece, farklı şeyler de var. <laughs> Bazen isterim yani ya hep ya hiç kafasında olabilmek daha kolay konuşurdum ama yanlış olurdu öyle konuşmak. Neyse hani yanlış bilgi ya da yanlış fikir ya da perspektif vermek istemiyorum. Yani biraz artık <laughs> herhalde beni anlıyorsunuz. Değişik perspektifler bahsettiğimiz konuların içinde her zaman var. Onun için ne almanız gerekiyorsa alırsınız, ne size uyuyorsa alırsınız, ne uymuyorsa isterseniz dur bakayım ben bunun üstünde biraz düşüneyim dersiniz ya da yok ben bunu <laughs> umurumda değil yani bundan fayda göreceğimi zannetmiyorum der, bırakırsınız yani, bu kadar basit. Sizin bileceğiniz iş. Ama tavsiyem şu, eğer çünkü bunu hani hem diğerlerinden duydum hem de hani kendim hissediyorum. <clears throat> Gerçekten o rüyalarımızdaki o hisler de gelebilir açıkçası. Böyle bir hani sanki rüyadaymışın gibi. Anlatabiliyor muyum? Bir şekilde hani o hissi yaşıyorsanız yapışın o hisse. Çünkü o çok boyutlu noktadasınız demektir. Bazılarınız bu kavramı bilmeyebilir. İnşallah hani anlatırım <laughs> daha sonra, bilemiyorum. Ama <laughs> mümkün oldukça video yapmaya çalışacağım. <laughs> İnşallah. <laughs> Fakat o multi boyutsal, çok boyutsal nokta farklı seçenekler, farklı boyutsal ya da yaşamsal seçenekleri, onların sizi götürdüğü noktaları bildiğiniz nokta. O her şeyi gördüğünüz nokta. O noktada durduğunuz zaman siz gerçekten çok iyi bir noktadasınız. Ve o noktadan sonra, o noktada durduğunuz halde eğer ki gereken bilgeliğe de sahipseniz doğru adımları ve seçimleri yapmaya başlayacaksınız demektir. Ama bütün bunların yani hani öyle değilim ya deyip de üzülmeyin sakın bunları <laughs> hani harbiden diyebilir miyim lütfen? Gerçekten hani çok ilginç bir şekilde öğreniyoruz. Çatır çatır öğreniyoruz. Bu sıralarda gerçekten şey diyorlar, gama ışınları geliyor diyorlar. Yani ben bunu fiziksel şeyini henüz takip etmedim ama illaki bir doğrusu var. Çünkü hissediyor insan. Okay? Fakat bilgelikler gerçekten gelmeye başlıyor. Bazı aydınlanmalar gelmeye başlıyor. Ve eğer ki olumlu bir şeylere geçişte hissediyorsanız kendinizi, içinize bir sevinç geliyorsa, içinize bir ferahlık geliyorsa, bir inşirah geliyorsa, bir böyle hani o ağır olayların ağırlıkları hafiflemiş gibi hissediyorsanız orada durmaya çalışın. Zihninizin savunma mekanizmasına girip de işte ama öyle, öyle değildi, dikkat etmen lazım, o şöyle kötü, bu böyle kötü, bilmem ne kötü demeyin. Siz zaten onu biliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Siz zaten onu tecrübe ettiniz. Siz zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Onun için hani bir izin verin, bir kendini ispatlasın karşıdaki durum ya da karşıdaki insan ya da karşıdaki olay ya da karşıdaki süreç, geçmekte olduğunuz süreç. İzin verin. Bütün anlatmaya çalıştığım bu. İzin verin. Çünkü sizde zaten gereken savunma şeyleri var. Ne yapmanız gerektiğini büyük bir ihtimalle biliyorsunuz. Herkese hitaben konuşamıyorum. Bazıları bilmiyorlar. Bazılarının öğrenmesi lazım. Bazı noktalarda bazılarının <laughs> öğrenmesi lazım. Aa, zor iş. Ama anlatabildim inşallah, değil mi?
Çünkü gerçekten boyut atlama derken şunu kastediyorum. Timeline diyorlar buna İngilizce. Yani kusura bakmayın, Türkçe videoları takip edemiyorum çok. Gerçekten hani benim de vaktim kısıtlı. Fakat zaman çizgisi atlaması oluyor. Yani eğer çok boyutlu bir noktada duruyorsanız, hani şöyle söyleyeyim size, çok boyutluluğu şöyle anlatabilirim. Yani bir seçim yapmanız gerekiyor. Bu seçimi yaparsam gidişatı budur. Bu seçimi yaparsam gidişatı budur. Bu nokta aslında sizin o görüşünüzün getirdiği nokta ama bu sadece zihinden geliyorsa o zaman kalıplar ve koşullamalar ve yaptırımlar söz konusu. Eğer ruhunuzdan, kalbinizden bir de şu hani göbek bölümü <laughs> karnınızda böyle içinizde böyle olur böyle ya da ferahlar hani böyle içinizden gelerek hissederek biliyorsanız işte orada gerçekten o noktaya geliyorsunuz demek. Bunların hepsi deneme yanılmayla öğrenilen şeyler. Kiminiz daha iyi biliyorsunuz, kiminiz biraz daha yeni bu konuları biliyorsunuz. Hani kulağınızda küpe olsun, öğrenmeye çalışın, tecrübe edinin filan filan filan. Neyse. Uzun lafın kısası, kalp açılımları yaşıyor olabilirsiniz ve karşınıza güzel durumlar çıkıyor olabilir. Geçmişin çöplerini getirmeyin. Bunu söylemeye çalışıyorum. O yüreğinizin açılımıyla o noktada durun ve o ferahlıkla durun. Yorum, yargı yapmadan bir seyredin. Hani seyret Mevlam neyler? <laughs> Neylerse güzel eyler. Tamam mı? Bir durun ve unutmayın, narsistlerle baş etmenin tek gerçek yolu bir tenis maçı gibi düşünün. Elinizde raket var, tenis oynuyorsunuz. Tamam mı? Bir o atıyor ya da pimpon. Bir o atıyor, bir siz atıyorsunuz. Bir o atıyor, bir siz atıyorsunuz. O raketi elinizden bıraktığınız anda o pimpon şeyini, ne denir? Raketini elinizden bıraktığınız anda onların sizinle oynayacak bir şeysi kalmaz. Maç biter. Okey? Onun için hani bırakın bir raketi elinizden, bir durun bakalım. Nasıl gidiyor? Okey? Şu sırada buna dikkat edin. Hadi, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.